Arkadaşlar, bu videoda sizlere hızlı bir şekilde giriş yaptığınız, hesabınıza giriş yaptığınız yerlerden nasıl çıkabileceğinizi göstereceğim. Google hesabınızı yönetine tıklıyoruz. Ondan sonra güvenliğe tıklıyoruz. Güvenlikte cihazlarımız kısmına tıklıyoruz. Burada hesabınıza giriş yaptığınız cihazlar sırasıyla gösteriliyor bütün cihazlarınız. Atıyorum ben bakayım. Bu cihazdan çıkış yapacağım mesela. Hızlıca bir şey tarayalım. Oturumu kapat diyorum. Oturumu kapat dediğinizde oturumu kapat dediğinizde hesabınızdan çıkış yapılacak. Bu şekilde hesabınızı koruyabilirsiniz. Çıkış yapabilirsiniz bütün cihazlardan.